İstanbul'da 2026 yılında bir uygulama başlayacak. Şimdi o uygulamanın detaylarıyla devam edeceğiz. Taşınmaz değerleme uygulaması, detayları haberimizden izleyelim.
Yapay zeka sisteminin belirleyeceği bir uygulama.
Konut sektöründe yeni bir döneme giriliyor. Değer Bilgi Merkezi uygulaması geliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından geliştirilen dijital yapı envanteri çalışmaları yeni bir aşamaya geçiyor.
Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Değer Bilgi Merkezi uygulamasını ilk olarak 2026 yılının ilk çeyreğinde İstanbul'da uygulamaya koyacak. Hemen ardından 2027 yılının ortalarındaysa bu uygulama 81 ile yayılacak.
Evet, çok yeni bir uygulama. 2026 yılında İstanbul'da, 2027 yılında da tüm Türkiye'de uygulanacak yapay zeka sisteminin belirleyeceği bir uygulama. Bu uygulamayla artık satışlarda gerçek bedel üzerinden satış yapmak zorundasınız. Çünkü bu uygulama bulunan bölgenin, mahallenin, caddenin metrekare fiyatlarını çıkaran bir uygulama. Artık yer alırken, daire alırken araştırma yaptığınızda alacağınız yerin lokasyonuna göre size net olarak fiyatı belirleyecek bir sistem.
Vatandaşlar yapacakları yatırımla ilgili tüm bilgilere bu sistem üzerinden kolayca ulaşabilecek. Yatırımın getirisinden maliyetine, satış fiyatı tahminlerine kadar pek çok detay bu sistemde yer alacak.
Vatandaş yapacağı bir yatırıma dair her bilgiye bu sistemden ulaşabilecek. Ayrıca taşınmazın gerçek değeri nokta, konum, sokak da yine diğer yatırımlıklarla karşılaştırılabilecek.
Yani siz bu sisteme girdiğinizde mahalle ve sokak, cadde ismi yazdığınızda oradaki evin o günkü değerine çok kolay ulaşabileceksiniz. Zaten bunun altyapısı 3-4 yıldır oluşmaya başlamıştı. Parsellerin ve arazilerin işte hangi bölgede ne kadar ettiğini ve de deprem fay hattının üzerinde mi değil mi, deprem riski nedir, bunların hepsine ulaşabileceksiniz. Yani genel bir sistem, Türkiye genelinde her fiyata kolaylıkla ulaşabilmenizi sağlayan bir sistem.
İstanbul'da uygulamanın devreye girmesiyle kentteki taşınmaz ekonomisi daha şeffaf ve adil bir şekilde ortaya konacak.